Hayatı kolaylaştıran özellikler Maximum Mobil'de.
Şu uygulamadan yemek siparişi, bu uygulamadan... Alışveriş uygulaması neredeydi? Şunların hepsi bir uygulamada olabilse keşke.
E var o uygulama.
Hangi uygulama?
Maximum Mobil işte. Yemeksepeti, fatura ödeme, dijital kodlar, akaryakıt istasyonunda araçtan inmeden ödeme, anlaşmalı markaların sana özel alışveriş fırsatları hepsi Maximum Mobil'de.
Vay, bir yaşıma daha girdim.
Maximum Mobil 4. yaşına giriyor, yeni yaşında da Maxi puanlar kazandırıyor. Maximum Mobil'den kampanyaya katılın. 5-15 Mart arasında Maximum Mobil'den yapacağınız 100 TL ve üzeri her Yemeksepeti, fatura ödeme, dijital kod market, araçta ödeme ve gördüm aldım işleminde 10 TL, toplam 100 TL Maxi puan kazanın. Mutlu yıllar Maximum Mobil.